Ee, Mine Hanım merhaba, konuğumuza da selamlar. Borsada iniş çıkışlar olabilir. Değer yatırımcısı bazında bakarak beyefendi hisse bazlı teknikte hedef fiyat belirlenebilir mi? Örnek Çimsa'da demiş.
E, şöyle bakalım, e, Çimsa'ya ama değer yatırımcısı dediğimiz kişi, e, sürekli, e, alarak biriktiren kişidir. Onun için maliyet çok fazla önem taşımıyor. E, çünkü eline para geçtikçe alıp beklenir, bekler. E, bunu çok senette gördük. E, değer yatırımcılığı anlamında zaten, e, bilanço ön plana çıkıyor, e, temettü ön plana çıkıyor. Burada da net teknik seviye...
Şimdi onu söyleyecektim. Temettü hisselerini tercih etmek gerekir öyle bir durumda.
Tabii, temettü hisselerini tercih etmek gerekir veya yatırım yapıp büyüme nedir? Mesela Hektaş. Ee, ama Hektaş çok primli, şimdi adını söyledim ama, e, ciddi anlamda prim yapmış bir hisse senedi.
<chuckles>
Hadi buradan alın biriktirin demek bana, e, biraz açıkçası abes geliyor. E, ciddi anlamda ekmeğini...
Ama şimdi biz değer yatırımcısı olacak biri e, açısından sadece bence temettü verimliliği, bilanço beklentisi vesaire falan gibi şeyleri söyleyerek e, durabiliriz. Çünkü sonuç itibariyle günün sonunda e, değer yatırımcılığına değil trader e, olduğumuz için e, yani bir şeyi alıp tutmak yerine sürekli e, bir al sat yapma e, fikri bizlere daha yakın.
Evet.
Dolayısıyla onu da e, önemsesin derim izleyicimiz.
Ya şöyle, orada, e, değer yatırımcılığı okey, netse kafasında bunu yapıyorsa, e, tamam, burada, e, temettü hisseleri ve, e, Sasa gibi, Hektaş gibi sürekli geleceğe yatırım yapan, büyüyen şirketler tercih edildi, e, edilmeye de devam eder.
Hı hı.
Ama, e, eğer hem trade etmek tarafında da düşünüyorsa mutlaka ben hep öneriyorum, bu iki portföyü birbirinden ayırsın. Ya iki tane hesap açsın, birinde trade etsin, diğerinde, e, uzun vadeli yatırım düşünsün. Çünkü iki hesap birbirine karışınca trade ederken ettiği zarar diğer, e, hisseleri gözüne batırıyor açıkçası. Kârda olduğu hisseleri bazen onlara da psikolojik açısından dokunabiliyor, satma yoluna gidebiliyor, sonra pişmanlık verebilir bu durum. O yüzden buna da dikkat etmesi gerekiyor açıkçası iki tarafta da işlem yapmaya çalışan yatırımcıların.
Peki Çimsa tarafına bir şey söyleyecek miyiz?
Ee, söyleyelim hemen.
Var mı?
Burada da yine, e, iz sürene bakalım.
Tabii.
Aşağı yukarı, e, kırk dokuz elli. Burada, e, Çimsa tarafında, değer yatırımcılığı tarafında uzun vade hedefler bilançoya bakarak belirlenmeli. Yani bilanço neye işaret ediyor?
Hı hı.
Gelen karlılık hissenin kaç lira olmasını işaret ediyor. Ona bakarak karar vermeli ve o hedefi, e, bilanço tarafında beklemeli. Çünkü bilanço tarafının işaret ettiği neredeyse birçok hisse senedi, e, eninde sonunda bekletse de hedefine ulaşıyor. Nerede gördük bunu? Bizim Yunus mesela sürekli, e, Alarko söyledi. Alarko dörtlerde hareket etmiyordu, yerinde sayıyordu.
Hı hı.
Sürekli bu hisseyi söyledik, dile getirdik. Ne oldu sonunda? kırk dokuzlara ellilere kadar yükseliş yaşadı ve bu bir buçuk iki yılda gerçekleşti. Ciddi anlamda bir prim bu. Yani on, on on iki kata varan bir prim yaptı hisse senedi. Değer yatırımcılığı bu açıkçası. Yani geleceği görebiliyorsunuz, bilanço okuyabiliyorsunuz. Ee, enerji ihtiyacının artacağını görebiliyorsunuz. Enerji krizlerini tahmin edebiliyorsunuz. Bu tip bir hisseye yatırım yapıyorsunuz.
Hı hı.
Burada da çimentolarda. Eğer e, dünyada bir barış sağlanırsa ne olacak? Çimentoların dönemi gelecek. Türkiye her yerde bölgedeki e, aktif konumundan, çimento şirketlerinin zenginliğinden dolayı bu sefer de yine Türkiye'deki çimento şirketleri ön plana e, çıkacak. Eğer biz etrafımızda da ciddi anlamda bir barış sağlayabilirsek e, bu ülkelerde de yeniden inşa edilmesinde söz sahibi olacağız ve bu da yine çim, çimento şirketlerini ön plana çıkaracak. E, Bunlara dikkat edebiliriz tabii.
Peki.